Feride! Feride kızım nereye çıkıyorsun? Gel. Gel de filmi anlat. Aman da benim hassas kızım. Hadi anlat da beraber ağlayalım. Ha? Hadi.
Hala tesirindeyim. Bak şimdi. Kız çocuğu çok seviyor. Çocuk da kızı çok seviyor. Kız da verem.
Ah canım, verem ha.
Verem. Bir türlü açılamıyor çocuğa.
Kız güzel mi?
Bebek gibi. Tıpkı ben.
Maşallah.
Hastalığını saklıyor oğlandan.
Ah yavrum.
Sakladı sakladı da tam zamanını buldu. Çamlıkta el ele dolaşırken aşkını itiraf edecek. Kemanlar çalıyor. Babası olacak o kötü adam köşeden çıkmaz mı?
Eyvah!
O sırada elimi tutuverdi.
Kim?
O!
O kim ayol?
Anlamadın mı?
Niye anlayayım a kızım? İki lafı bir araya getirip doğru dürüst filmi anlatamıyorsun ki. Anlat! Kim kimin elini tuttu? Hem babası neden senin elini tutuyor?
Aman! Babası değil anne, Oktay!
Kızım sen bana filmi mi anlatıyorsun, Oktay'ı mı?
Oktay'ı anlatıyorum anne, Oktay'ı! Herkesin içinde sinemada elimi tutmaya kalkmaz mı?
Belki heyecanlandı çocuk.
Aman anne, sen durumu biliyor musun? Tokadı aşk ettiğim gibi fırladım geldim. Aramızda her şey bitti.
Ne bitti? Deli misin? Hani geleceklerdi de isteyeceklerdi seni?
Erkek milleti değil mi? Hep böyle yapıyorlar, hepsi böyle.
Ah! Ferdi oğlum, nedir bu halin? Gene mi kavga ettin ha?
Yok bir şey anne, hemen telaşlanma.
Şu üstünün başının haline bak oğlum. Bir günde eve kavga etmeden gelsen vallahi horoz keseceğim.
Uzatma be anne, bir şey yok dedik. Nesi var bunun? Gene neden ağlıyor?
Üstüne varma kızın.
Ne oldu abla?
Abla deme bana!
Ablam değil misin yani?
Abla, abla! Ablalar götürsün seni inşallah! Bin kere tembih ettim, abla deme diye bana!
Burada yabancı yok ki.
Olsun deme oğlum, demesen ne olur? Dilin alışır, demeyiver.
Bırak be anne! O bana herkesin içinde abi diyor. Rezil oluyorum millete.
Desin, desin.
Ablamsın işte.
Ben şimdi seni parçalamaz mıyım?
Aa!
Hadi sofraya. İnsaf ya, kıpırdanın biraz. Artık yemeği de mi ağzınıza yedireceğim? Allah'ım, hiç mi rahat edemeyeceğim şu dünyada?
Baba, profesyonel takıma transfer olayım. Bak o zaman nasıl rahat ettireceğim seni.
Oğlum, sen kendi karnını doyur, ben başka bir şey istemem. Tuncay oğlum, hadi Halit abini çağır.
Halit abi neredesin? Babam yemeğe çağırıyor.
Geldim, geldim. Üf, çok acıktım be.
Baba, Halit abim bundaydı.
Ne zaman üstündeki? Gene mi bozuldu?
Bozulmadığı zaman mı var be baba?
Allah Allah, daha borcu bitmedi ya.
Minibüs değil, konserve kutusu.
Baba, Halit abim arabanın teklemediği gün horoz kesecekmiş.